But I need someone to talk to. I hate that I might have brought you down. I need someone to talk to, and that person's you.
Çok önemli bir ödül. Survivor şartlarında gerçekten çok büyük bir ödül. Ve hepimiz doyabilirdik. Kazanacağız diye çıktık açıkçası. Ve takımdan çok ümitliydim. Ama şöyle bir problemimiz oldu. Garanti sayı olarak baktığımız kişiler sayı verince ne yazık ki kaybettik.
Ben iki sayı verdim. Atakan bir sayı verdi. Otomatikman gitti zaten oyun.
Ya garanti baktığımız kişiler sayı verince gidiyor oyun yani baktığın zaman.
Aynen. Ya ben bir tane bile alsam dönebilirdi oyun.
Ya bugün Kyriakos'la Tony sayı aldı baktığın zaman.
Evet.
Hiç Tony kaç oyundur oyun alamıyor ya.
Aynen.
Δεν φέρνουν όλα τα παιδιά έστω μία νίκη.
Herkes en azından bir sayı getiremedi.
Ε, η Σουντέ και ο Σπύρος είχαν δύο ήττες, ο Ατακάν είχε μία ήττα, μετά δεν έπαιξε.
Sude ve Spiros iki sayı verdi. Atakan bir sayı verdi. Sonra oynamadı. Böyle bir durumda yine dokuza çok yaklaştık.
Και κάπως έτσι φτάσαμε πάλι να είμαστε πάρα πολύ κοντά στο εννιά και να μας το πάρουν την τελευταία στιγμή, γιατί μπαίνουν μπροστά μετά οι καλύτεροι παίκτες.
Sonra da kıl payı yine oyunu aldılar. Çünkü en iyi yarışmacıları soktular.
Οπότε δεν φαίνεται το πόσο δυνατοί είμαστε συνολικά όταν δεν φέρνει έστω μία νίκη ο κάθε ένας από εμάς.
En azından herkesten bir sayı gelmeyince toplamda ne kadar güçlü olduğumuzu gösteremiyoruz. Sayı alamamamızın sebebinin bu olduğunu düşünüyorum.
Αυτό νομίζω ότι είναι η αιτία η οποία δεν πήραμε πόντο σήμερα.